Takvim yirmi yedi Ekim'i gösteriyor. Seinäjoki'de tempo tavan. Hadi son beş maç verilerine bakalım. Ev sahibi dört galibiyet alırken bir kez mağlup oldu. Toplam on dört gol atıp on bir yedi. Deplasman takımı ise iki galibiyet, üç beraberlik aldı, sekiz gol atıp üç yedi. Aralarında oynanan son beş randevuda deplasman dört kez kazandı. Karşılıklı gol var açısından beş maçın üçünde iki taraf da gol buldu. Puan durumu KuPS elli yedi puanla lider. Seinäjoki elli dört puanla dördüncü sırada yer almaktadır. Maçı kim kazanırsa üst sıraya çıkacaktır. Bu sebeple iki takım da kazanmak için çok saldıracak, bu da golleri beraberinde getirecektir. Seinäjoki evde üç maçtır yenilmiyor. KuPS deplasmanda üç maçtır kaybetmiyor. İki tarafta formda, hedef net. Tercihim karşılıklı gol var yönünde olacaktır. Siz ne düşünüyorsunuz? Tahminlerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bol şanslar.